Günün en dehşet verici görüntüsü İstanbul Avcılar'da kayda geçti. Bir genç yanan bir binada alevlerin ortasında mahsur kaldı. Dışarı çıkma şansı yoktu. Can havliyle kendini balkona attı. Mahalleli onun için aşağıya bir battaniye gerdi. Genç nefes alamaz hale gelince kendini boşluğa bıraktı. Yavuz Oymak o ana ilişkin özel görüntülere de ulaştı. Dehşeti iliklerine kadar hisseden o gence de.
Lan çık çık patladı. Doğal tüp var abi, 4-5 tane tüp var içeride. Hasan'ın orada yanıyor, Hasan'ın.
Alevlerin arasında kaldı, son çare balkondan atladı. Burası İstanbul Avcılar.
Yüreklerin ağza geldiği korkunç yangın işte tam da burada çıktı. Alevler hızlı şekilde yükseldi. O anda büyük bir panik yaşandı. İşte manzarayı görüyorsunuz. Her şey yanmış, her şey simsiyah olmuş ve her şey maalesef gördüğünüz gibi kullanılamaz hale gelmiş.
Yangın iddiaya göre nargile ateşinden çıktı. Ardından da peş peşe patlamalar yaşandı.
Adamın evi gitti ya.
Korktuk abi, korkmaz olur mu? Halk mücadele edemedi tüp deyince yani.
Alevler hızlı şekilde yükseliyordu. O anda İbrahim Güler odasında uyuyordu. Panikle balkona çıktı. Atlayıp atlamamakta kararsız kaldı. Ama başka çaresi yoktu. O anda aşağıda bu şekilde battaniye açılmıştı. Anlık olarak karar verdi. Aşağı atladı ancak battaniye onu koruyamadı. Sırtını kaldırımın kenarına çarptı ve maalesef ağır şekilde yaralandı.
Dumandan hava alamadım. Balkona attım kendimi. Orada da hava alamadım. Aşağıdaki insanlara bağırdım. Dedim ki beni kurtarın.
Çok korktuk abi, ölecek falan zannettik.
Halı açtılar. Halı açtıktan sonra bana atla diye bağırdılar. Ben de atladım can havliyle.
Hasan abi oraya yanıyor, Hasan abi. Gökhan kaç, Gökhan yaklaşma. Geldi geldi, buraya geliyor, buraya.
Duman bir anda buraya bastırınca biz yukarıda çocuk çığlık atınca biz o anda buraya girmeye çalıştık.
Yangın itfaiyenin de müdahalesiyle güçlükle söndürüldü. Balkondan atlayan İbrahim Güler ise gözünü hastanede açtı. Vücudunda kırıklar olan talihsiz adamın tedavisi sürüyor.